Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün bol soslu ıslak kek ile karşınızdayım. Kekimin hamuru için 3 adet yumurtamı ve 1 su bardağı şekerimi kabıma alarak bir mikser yardımıyla yaklaşık 10 dakika kadar çırpıyorum. Yumurtam yeterince çırpıldıktan sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakaomu ekleyerek çırpıyorum. Ve ardından 1,5 su bardağı unumu ve 1 paket kabartma tozumu ekleyerek hamurumu hazır hale getiriyorum. Kekimin hamuru hazır hale geldikten sonra tepsimi margarin yardımıyla yağlıyorum ve üzerine kekimin hamurunu ekleyerek 180 derece fırında pişirmeye veriyorum. Kekim fırında pişerken ben sosumu hazırlamaya başlıyorum. Sosum için 1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı şekeri ve 3 yemek kaşığı kakaomu ekleyerek ocağıma almadan önce çırpıyorum. Ve çırptıktan sonra ocağıma alarak orta ateşte pişinceye kadar karıştırıyorum.
Sosum kaynamaya yakın bir paket bitter çikolatamı sosumun içine alarak karıştırmaya devam ediyorum. Ve sosum piştikten 5 dakika sonra ocağımın altını kapatarak ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Kekim piştikten sonra yaklaşık 5 dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Ve kekime şekil vermeye başlıyorum. Şekil verdikten sonra ılık olan sosumu kekimin üzerine dökeceğim. Sosumu döktükten sonra kekimin üzerine süslüyorum ve sosu iyice çekene kadar bekletip ardından servise hazır hale getiriyorum. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.